Sevgili gençler, mutlak değerle ilgili dersimize hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. X sıfırdan küçükmüş. üç x de negatiftir. Burası negatif, burası pozitif bakın. Burası negatif, burası pozitif, burası da pozitiftir. Pozitif bir sayıda negatif bir sayı çıkarsa pozitif olur. Şimdi mutlağın önündeki işaretle mutlağın içindeki işareti çarpacak olursak sevgili gençler, eksi üç x, eksi ile eksiyi çarparsam artı iki x, artı ile eksiyi çarptım eksi, bir de önündeki eksi var, artı x. Burası da zaten sevgili gençler artı ile artı çarparsak artı olduğu gibi çıkacak. bir eksi x eşittir on. Şurası sevgili gençler dikkat edelim. Eksi üç x, üç x'ler birbirini götürecek. Bakın burada sıfır kalır. Dolayısıyla bir eksi x eşittir on ise x buradan eksi dokuz olur. Doğru cevabımız Adana. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. X sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük. Dolayısıyla şurası negatif, burası pozitif. Büyükten küçük çıkmış pozitif olur. Mutlakların öndeki işaretleri de tespit edelim. Artı burası. Artı ile eksiyi çarparsak sevgili gençler, eksi x. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi y. Artı ile artıyı çarptım. Artı y eksi x eşittir altı. Dikkat edelim. Eksi y ile artı y birbirini götürecek. Eksi iki x eşittir altı. Eksi ikiye bölelim x. Eksi ikiye bölersek eksi üç. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir sonraki sorumuza bakalım. A negatif, B pozitif. Sevgili gençler, burası artı, eksi A artı olacak. Burada artı. Şimdi sevgili gençler şuradan bakınız mutlağın içerisinde A eksi B olur burası. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Bir de burada eksi var. Artı A eşittir üç. Dikkat edelim, burası küçükten büyük çıkmış negatif olacak sevgili gençler. Pratik olarak bunlar yer değişerek çıkacak. Şurası artı olduğundan dolayı. Yani B eksi A artı A eşittir üç. Bunlar birbirini götürür. B eşittir üç olur. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bakın burada dikkat edelim. iki, X ve Y negatiftir. Dikkat edelim. Küçükten büyük çıkmış.
Negatif olur değil mi? Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa. Burası da pozitif, dikkat edelim. Toplamları negatif olur. İkisi de negatif. Burası da negatif. Şimdi mutlağın içerisindeki işaretle dışındaki işarete çarpacak olursak, artı ile eksiyi çarpacak olursam eksi x artı y. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi x eksi y. Bununla bunu çarpacak olursam sevgili gençler artı iki x artı y eşittir eksi bir. Buradan sevgili gençler eksi y artı y birbirini götürdü. E, artı iki x eksi iki x bunlar da birbirini götürdü. Y eşittir eksi bir olur. Doğru cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Bir mutlak değer e, bir sayıya eşit. Bak mutlak değer denklemlerde bunun iki değeri vardır. Yani sevgili gençler iki x eksi bir eşittir beştir veya iki x eksi bir eşittir eksi beştir. Eksi biri bu tarafa gönderelim. iki x eşittir altı. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak x'in birinci değeri üç. Eksi biri bu tarafa gönderelim. iki x eşittir eksi beş artı bir eşittir eksi dört. ikiye bölelim. X'in ikinci değeri ikiye bölersek eksi iki olur. Bu durumda çözüm kümesi nedir diyor sevgili gençler. Çözüm kümesi eksi ikiye üç. Doğru cevabımız Denizli. İkinci sorumuza bakalım. Bununla ilgili bu altıncı sorumuz oluyor. X'in alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Sevgili gençler burada şöyle bir sizlere mutlak değerli denklemlerde x'in alabileceği değerler toplamı sorulduğunda pratik olarak şöyle bilgi verelim. Pratik bilgi, pratik bilgi. Mutlak içerisinde ax artı b eşittir c. C sıfırdan büyük iken x'in alabileceği değerler, x'in alabileceği değerler toplamı, toplamı, toplamı için geçerli. Toplamı nedir? Toplamı sevgili gençler. Bakınız burada ax artı b eşittir sıfır. Mutlağın içerisinde sıfır yapan değere kritik nokta diyoruz. Buradan x eşittir eksi b bölü a'dır. Bu durumda sevgili gençler şuraya alıyorum. X'in alabileceği alabileceği değerler toplamı toplamı kritik noktanın iki katıdır. Kritik noktanın noktanın iki katıdır. Bu her zaman geçerlidir sevgili şey. Yani yani toplam x eşittir iki x, o da sevgili gençler eşittir e, eksi iki b bölü a'dır. Şimdi sorumuza geçelim buradan. Mutlak eksi beş x e, artı bir eşittir on bir. Sevgili gençler, kritik nokta burasını sıfır yapan değer demektir. Eksi beş x artı bir eşittir sıfır ise e, eksi beş x eşittir eksi bir. Her iki tarafı beşe bölecek olursak x eşittir bir bölü beş olur. Şimdi toplam x, toplam x, toplam x sevgili gençler bunun iki katı olacaktır. Ee, buradan biliyoruz onu. Bunu iki ile çarpacak olursak iki bölü beş. Doğru cevabımız Bursa. Evet. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, mutlak değer eşittir eksi iki gibi bir değere eşit e, olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesi boştur. X'in alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Sevgili gençler, e, şöyle diyelim. Bu ifadede bakınız mutlağın içerisi e, yirmi bir olacak. Yani mutlak x eksi bir artı bir eşittir yirmi bir veya mutlak x eksi bir artı bir eşittir eksi yirmi bir. Biri bu tarafa gönderelim. X eksi birin mutlağı eşittir yirmi veya mutlak x eksi bir eşittir eksi yirmi iki. Sevgili gençler, mutlak bu değer alınmaz. Olamaz yani. Olamaz. Çünkü mutlak eksi değer alamaz. Bir önceki soruda pratik kural olarak vermiştik. Kritik, kritik, kritik nokta nedir sevgili gençler? Burada kritik nokta mutlağın içerisinde sıfır yapan değerdir. Yani x eksi bir eşittir sıfır ise x eşittir birdir. Bu durumda sevgili gençler toplam toplam x, yani x'in alabileceği değerler toplamı iki x idi. Bu sabittir. Her zaman iki x'tir. X'in yerine bir yazacak olursak iki kere bir ikidir. Doğru cevabımız Bursa.
Kıymetli gençler, şimdi yine bir e, denklem sorusu var. Denklemin sayılan x değerlerinin toplamı üç olmuş. Sevgili gençler, burası bakın beş, sıfırdan büyük. Bunun sıfır yapan değer kritik noktadır. Yani iki x, iki x artı a eşittir sıfır, iki x eşittir eksi a. Kıymetli gençler, toplam x, toplam x neydi? Her zaman iki x'tir. X'in alabileceği değerler toplamı sorulduğu zaman sizi mutlaka iki x'i bulacaksınız. Zaten iki x elimde var. Bu da değer neymiş sevgili gençler? üçmüş. Yani eksi a üçe eşit oldu. A eşittir eksi üç olur. Doğru cevabımız Bursa. Sonraki sorumuza bakalım. Denklemin sağlayan x değerlerinin çarpımı on altı ise a'nın alabileceği değerlerden bir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, şimdi burası böyle ise, burası böyle ise x eksi a eşittir üçtür veya x eksi a eşittir eksi üçtür. Eksi a'yı bu tarafa gönderecek olursak x bir değeri eşittir a artı üç virgül x iki değeri a eksi üçtür. Şimdi x'in alabileceği değerler çarpımı diyor. Yani a artı üç çarpı a eksi üç eşit on altıymış. Öyle diyor. Sevgili gençler, burası iki kare farkını oluşturur. Toplamlarıyla farklarının çarpımı. A kare eksi üç kare, yani o da dokuz eşittir on altı. A kare eşittir eksi dokuzu sağ tarafa atacak olursak on altı artı dokuz eşittir yirmi beş. Bir sayının karesi, karesi yirmi beş ise bu sayı ya beştir ya da eksi beştir sevgili gençler. Biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakıyoruz, eksi beş var. Doğru cevabımız.